Selamünaleyküm, merhabalar. İsmim Ammar Muhammed Zakir Hüseyin Hakim Mevlana Muhammed Fazlul Hak Cemaat'ta. Ben Mekke doğumluyum. Babam ve annem Bangladeş'te doğdular. Babaannem Kastamonulu. Kendime dünya vatandaş olarak bakıyorum. Kısaca beni Ammar diyebilirsiniz. Ben İstanbul Teknik'te inşaat mühendisliği okuyordum. Şu an Koç Üniversitesi'ne geçtim. Orada makine mühendisliğine geçtim. Ve bu dönem okulumu dondurdum. Bazı bazı birkaç arkadaşlarımla bir girişimde bulunmaya çalışıyoruz. Ve aynı zamanda çobanlık yap. Amatör bir çobanım Kastamonu'da. Ve Yetim Vakfı'da bir Yetim Vakfı'da gönüllü olarak çalışıyorum. Uluslararası Mülteci Hak Derneği'nde de proje ekibinde çalışıyorum. İstanbul and I Derneği'nde proje koordinatörüm ve İstanbul Muslim Kolektif'te orada da proje koordinatörüm ve böylece ben bir Ammar'ım. Bu kadar.
Merhabalar. Benim isim Faliratu İslam Bawa. Ganalıyım. Gana Batı Afrika'da bir ülkesidir. Üsküdar Üniversitesi'nde reklam tasarımı ve iletişim bölümünde okuyorum. Birinci sınıftayım. Geçen sene hazırlık mezun oldum. Şu an bölümü başladım. Yani bu kadar.
Hayatın Renkleri programından merhabalar efendim. Farklı ülkelerden, farklı kültürlerden gelen insanları buluşturan, kültürler arası sohbetimizi gerçekleştirdiğimiz en içten, en samimi programımız başlıyor. Dilerseniz bizleri sosyal medya hesabımızdan takip edip merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. O halde hiç vakit kaybetmeden konuklarımıza tanışalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Ammar, nasılsın?
İyiyim, hamdolsun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Hoş geldin İslam, nasılsın?
Hoş bulduk. Sen nasılsın?
Teşekkürler. Ee, Ammar Bangladeş'ten geliyor. İslam ise Batı Afrika, Gana'dan geliyor. Ee, buraya ilk geldiğinizde size farklı gelen şeyler nelerdi? Türkiye'ye ilk geldiğinizde alışma durumunuz olabilir. Ee, neler size farklı geldi? Bunları söyler misiniz? İlk Ammar senden başlayalım.
Ha, ben Türkiye'de geldikten bir hafta sonra Türkiye'ye alıştım. Biraz hızlı alıştım. Aa, Türkiye'deki aha, fark açıdan bana şey farklı geldi daha. Camide yaptığı şeyler. Türkiye'nin cami, camilerde yaptığı şeyler biraz farklı geldi.
Hı hı. İbadet olarak mı farklı geldi?
Evet.
Başka farklı gelen bir şey var mıydı? Yolda yürürken her herhangi bir şey.
Yolda yürürken herhangi bir şey.
Gözüne çarpan, hani benim ülkemde böyle bir şey yok, işte burada gördüm çok şaşırdım dediğim bir şey var mıydı?
Hmm.
Yok.
Şu anlık yok. İslam, sen ne dersin bu konu için?
<clears throat> Ben Türkiye'de ilk ilk geldiğimde çok şaşırdım çünkü Türkiye'de gelmeden mesela Afrika'da ve başka ülkelerde Türkiye'de yani din bir ülke olduğunu görüyorlar.
Hı hı.
Ben mesela gelmeden Türkiye'de her kadın kapalı olduğunu bir şey sandım.
Hı hı.
Sonra geldiğimde öyle olmadığını biraz şaşırdım da bir de bayanlar mesela açık dışarıdan sigaret içiyorlar falan diye bana çok şaşırıyor.
Evet.
Çünkü Afrika'da, benim, benim ülkemde bayanlar sigaret içmiyorlar. Hem de içecek olanlar da saklayarak içiyor. Ama Türkiye'de yani her yerde yani rahat rahat içebiliyorlar diye çok şaşırarak geldi
Hımm. Rahat. Hı hı.
O ben de aynı şeyi söyleyebilirim.
bana.
Hı hı.
Türkiye'de biraz sigara olayı bana çok değişik geldi.
İnsa kadınların içmesi farklı geldi size.
Kadınlar değil de iki, iki cinsinin, evet, biraz fazla içmesi şaşırdım.
Erkeklerin de anladım. Şaşırdınız.
Evet.
Peki, eee, Türkiye'ye geldiğinizde birazcık yaşamdan çok eğitime girelim. Türkiye'de Türkiye'deki eğitim sistemiyle yaşadığınız ülkedeki eğitim sistemlerini kıyaslarsak farklılıklar nelerdir? Sana ilk soralım o zaman İslam.
Peki Türkiye'de eğitim sistemini bizden farklı olduğunu mesela bizde her eğitim döneminde yani sınav giriyoruz da ama en son mesela dört seneden sonra bir büyük sınav oluyor.
Hı hı.
Bir de Türkiye'de öyle olmuyor. Mesela her sene, her dönem aldığın sınavlar tekrar almıyorsunuz diye daha rahat oluyor bizdeki. Öyle değil mesela e, lisede üç sene oluyor. Yani her dönem sınav alıyorsunuz ama en son yani üç dönemden sonra sınav alacaksın. O sınavı da birinci sınıfta, ikinci sınıf, üçüncü sınıf her ders aldığında sorular geliyor. Ondan çok şey oluyorsun yani hatırlayacaksın diye falan.
Hımm. Büt bütün derslere katılman gerekiyor yani okuldaki.
Ama aynen ama burada öyle değil yani biraz daha kolay demiyorum da ama <laughs> yani biraz rahat.
Daha iyi diyorsun.
Aynen.
Peki, hani, kaldığın ders oldu mu böyle çok zorlandığın?
Yok, olmadı hiç ama yani hiç olmadı orada.
Olmadı.
Em, çünkü buradan da biraz zorlan olabilir. Çünkü burada mesela dil farklı olduğu için yani ama orada hiç kalmadım derslerimde.
Evet, evet. Orada hiç kalmadın.
Aynen.
Bütün derslerden geçtin. Peki sen Amar?
Şu an aa, <clears throat> benim okuduğum okulun eğitim sistem İngiltere'nin eğitim sistemdi.
Hı hı. Hımm. Bayağı bir gelişmiş bir eğitim sistemi var o zaman.
Şey, aa, ben online okulda okudum.
Hı hı.
Öyle diyebilirim. Ve şey mesela orada aa, s- lisenin son sınıf son sınıfta aldığım dersler mesela ben şu an İTÜ'de birinci sınıfta aldım.
Hı hı. Hı hı.
Ve şey aa, benim o sistemde okursam İngiltere'ye gidersem benim lisansım normalde üç sene oluyor. dört sene değil.
Evet.
Böyle bir fark var. Mesela şey aa, İngiltere sistemde sen lise sonunda Üniversitesinin birinci sınıfın dersleri görüyorsun. Ve üniversitede kısa oluyor.
Hımm.
Böyle.
Daha kısa da daha kolay bir meslek edinmiş oluyorsun.
Evet.
Peki hangi sistem size göre daha iyi? Sana sorayım önce Ammar.
Hangi sistem bize göre daha iyi?
Hı hı.
Şu an aa, ikisi iyi.
İkisi de iyi.
İkisi de iyi. Aa, ama ikisinin avantaj ve dezavantajları var.
Hı hı.
Şu an aa, mesela benim aa, İngiltere sistemde okuduğum okulda orada daha çok şeye önem veriyor.
Hı hı.
Dersin anlamasında.
Hı hı.
Ezber değil.
Ezberci bir eğitim değil daha çok.
Ama diyelim ki sen yüzde yüz her şeyi ezberledin ama sınavda geçemezsin.
Hı hı. Hımm.
Çünkü o şey önemli orada,
Öğrenmek önemli, ezberden daha çok.
öğrenmek önemli. Evet, aa, ama Türkiye'de geldiğimde mesela bazı aa, neydi, sosyal değil, sayısal derslerde aa, hoca anlatmaya çalışıyor ve anlıyoruz.
Sayısal. Evet. Hı hı.
Ama bazen sosyal derslerde öğrenciler anlamaya önem vermiyor. Sadece ezberlemeye çalışıyor.
Hı hı. Evet.
Bu kadar.
Bizim ülkemizde zaten genel olarak böyle bir sıkıntı var bildiğiniz üzere. Ezber üzerine gidiyoruz birazcık. Bu da zaten hani en basitinden İngilizceyi söyleyebiliriz bunun için. Hani sekiz yıl, dokuz yıl boyunca eğitim alıyoruz ama hani yüzde onluk bir kısım belki de İngilizce öğrenip mezun oluyor ama çoğusu doksanı mezun olamıyor yani. Bu mezun oluyor ama İngilizceyi tam olarak öğrenemiyor.
Evet. Evet.
O zaman üçüncü sorumuza geçelim. Şimdi her ülkenin bir hikayesi var, bir bayrağı var. Sizin ülkenizin bayrağının simgesi, hikayesi nelerdir? İslam, senden başlayalım.
Peki, em, Gana bizim ülkemiz, em, bayrağımız dört bir renk bayrak, bayrak var.
Hı hı.
Yani kırmızı, sarı, yeşil, bir de siyah yıldız var.
Hı hı.
Bu her em, her renginin anlamı var.
Hı hı.
Kırmızıyı biliyorsunuz, eskiden bağımsız şeyler var.
Hı hı.
Em, şey bütün Afrika ülkelerden en ilk yani bağımsızlık kazandığı ülke Gana'dır.
Hı hı.
O zaman bizim dedelerimiz çok em, şey çalıştılar. Yani kolay değildi. Yani öldüren olanlar mesela şehit olduk olanlar, onların kan, kırmızı olan onların kan em, bahsediyor yani temsil ediyor.
Kesinlikle. Kanını temsil ediyor. Hı hı.
Bir de yeşil em, sarı olan da em, Gana'da eskiden isim Gana değildi. Şey altın şehir bir isimdir.
Altın şehir.
Aynen. Çünkü Gana'da şeyler var. Mesela altın çok var.
Hı hı.
Bir de mineraller çok var olduğu için o sarıyı onu temsil ediyor.
Hı
Bir de yeşil var. Yani bizim orman şey, evet.
Ormandan dolayı, doğal doğadan dolayı.
Aynen. Onu temsil ediyor yeşilin. Bir de em, siyah bayrak var. O siyah bayrağı mesela Gana'da em, tüm Afrika'da ilk şey bağımsızlığı kazandığı için tüm Afrika ülkeler başkanlarımızda şey umut var diye diyoruz.
Hı hı.
Onlar da kazanabilirler diye. Onlar da iyi çalışsa yani onlar da kazanırlar diye.
Hımm.
O zaman bu em, şey siyah yıldız tüm Afrika'yı temsil ediyor yani tüm Afrika umut var diye.
Bağımsızlıklarına kavuşabilirler.
Aynen.
Çok güzel bir hikâyeniz varmış.
<laughs> Aynen.
Senden dinleyelim ama.
Ha, aa, şey, Bangladeş bayrağın iki renk var.
Hı hı. Hı hı.
Kırmızı ve yeşil. Ha, Bangladeş şey olarak geçiyor. Dünya, aa, dünyanın en verimli topraklar Bangladeş'te.
Hı hı.
Ve çok yeşil bir ülke. Ve bayrağın yeşillik ülkenin yeşilliği temsil ediyor. Ve kırmızı da şehitlerin kan temsil ediyor.
Temsil ediyor onu da. Anladım. Şimdi birazcık da, eee, yaşama geçeceğiz tekrardan. Şimdi ben bir yabancı bir ülkeye gittiğimde, hani, ilk orada ne yemek yiyeceğim sorusu aklıma ka- takılır. Siz de buraya ilk geldiğinizde, hani, yemek kültürünüze uyuşuyor mu, hani, ne yiyeceğim diye bir kafanızda çelişki var mı, bir tereddüt ettiniz mi? Ne gibi zorluklar yaşadınız yemek konusunda? Amar, senle başlayalım.
Ha.
Zorlandın sanırım birazcık. <laughs> Hiç zorlanmadın.
Ben hiç zorlanmadım. <laughs> Çünkü ben şey ya, lise sonunda aa, şey Cidde, Suudi Arabistan'da yaşarken hep Türk lokantalara gidiyordum.
Süper. Seviyorsun o zaman Türk mutfağını.
Evet, kebaplar seviyorum.
Kebap. <laughs> Lahmacun yedin mi hiç?
Lahmacun yedim. Evet.
Peki sen İslam?
Evet, ben biraz yaşadım da zorlandım.
<chuckles>
Çünkü em, mesela ülkeler, sizin çorbalarınız bahsedeceğim, bahsedeceğim.
Hı hı.
Şey, Gana'da yemekten sonra çorba içiyoruz. Ama Türkiye'de geldiğimde <laughs> önce çorba içeceğiz, sonra yemek.
Evet, sonra.
O çok yani zor bir.
Garibine gitti.
Aynen. Bir de em, şey Gana'da yani sizin çorbalarınız hiçbirisi yok Gana'da yani.
Ya, benzer hiç yok diyorsun.
Çok farklı oluyor. Benzeri hiç yok. Mesela ilk gördüğüm yani renkleri çorba var yani. <laughs> Mesela eve döndüğüm anneme anlatıyordum.
Evet. <chuckles>
<laughs> Türkiye'de renkli çorba. Mesela em, ilk kaldığım yurda yani ilk gün gittik belki mercimek çorba falan ama ismini bilmiyordum o zaman da. Yani sarı bir çorba vardı.
Sarı bir çorba.
Başka ikinci gün kırmızı çorba, <laughs> üçüncü gün başka bir renk çorba getiriyordu yani. En yani şaşırdığım çorba şey yoğurt, yoğurt çorbası.
Çorbaydı. Ben de. Yoğurt çorbası.
O onu ben <laughs> Deme, denemek bile istemiyorum.
İstemedin.
Çünkü biz de yoğurt şeker ile falan yani ve meyve karışık ile yiyoruz.
Yap. Hı hı.
Yoğurt çorbası da yani <laughs> bana garip geliyor.
Zorlanmışsın. Peki sizin ülkenizde çorba nasıl oluyor renk olarak? Hani birazcık anlatabilir misin?
Peki em, hı hı.
Seyircilerimizin de aklında bir şeyler oluşsun.
Bizim çorbalarımızda bazen renk olabilir ama biz çok sebzeler kullanıyoruz. Mesela em, yeşil bir çorbamız var ama o yeşillik şey sebzelerden, sebze yeşil olduğu için yeşil rengi geliyor.
Hı hı.
Hem de içince yani o kadar em, biraz açık yani.
He.
Mesela burada mercimek çorbayı çok şey sanki yemek gibi yani.
Hı hı.
<laughs> İşte aynen bize em, sizin çorbalarınız mesela sadece malzemeleri koyuyorsunuz.
<chuckles> Farklı geliyor. Hı hı.
Biz et veya balıksız bir çorba yok bizde.
Balıksız.
Yani en az bir protein bir şey var. Yani sizinki de proteinler var ama içindeki mesela em, şey mercimek çorbasını yani tek onu içebilirim şimdi ondan <laughs> ondan çok bahsediyorum. Onun şey içim, içinde hiçbir et yok, hiçbir balık yok. Yani sadece em, şey mercimeği ile yapıyorsun ya.
Hı hı. Mercimek. Öğüterek yapıyorsun, evet.
Yani anlayamıyorum ben <laughs> çünkü bizde çorba olarak yani her şey var içinde.
Hı hı. Bizde çok sade sanırım çorbalarımız, sizinki s- daha dolu dolu içi.
Aynen çok aynen sizin de çok sade geliyor.
Su diyebiliriz resmen hani sizin ülkeye kıy- kıyasladığımızda. Bir şey mi söylemek istiyorsun Anvar sen?
Aa, ben de bir şey eklemek istiyorum.
Hı hı.
Mesela s- e, Türkiye'de yemekten önce çorba içiyor.
Hı hı. Evet.
Gana'da yemekten sonra ama Bangladeş'te insanlar yemek ile çorba karıştırıyor. <laughs>
<chuckles> Nasıl yapıyorlar onu? Hani beraber mi yiyorlar yoksa?
Evet, mesela pilav ve çorba karıştırıyor. Et ve çorbayı karıştırıyor.
Aynen.
Ya da direkt ekmekle yiyebiliyor.
Anladım. Bu daha farklıymış gerçekten.
Aynen.
Peki hangisini yemek senin için daha iyi oluyor? Hani öyle mi seviyorsun, Türkiye'deki gibi mi seviyorsun?
Ben her zaman yemeği açıyorum, fark etmiyor.
Ha, fark etmiyor. Öncelik hangisi olursa olsun fark etmiyor diyorsun.
Evet.
<chuckles> Şimdi o zaman birazcık sohbetimize ara verip sosyal medyadan gelen sorulara bakalım. İzleyicilerimizin merak ettiği şeyler batıl inançlar. Daha çok batıl inançlardan soru gelmiş. Ee, Batı Afrika'da voodoo oyuncağı varmış. Voodoo oyuncağıyla ilgili, e, bilgi istiyorlar. Bahsedebilirler mi bu konu hakkında diyorlar. İslam, bu soruyu sana soralım. Voodoo oyuncağı nedir? <chuckles>
Ha, peki e, <clears throat> bu voodoo oyuncağı e, normalde yani bazen insanlar yani çocuk oyuncağı gibi düşünüyorlar ama öyle bir şey değil aslında.
Hı hı.
Yani çocuk oyun oyun yani oyun kullanacağı bir şey değil. Yani bu Aslında bu oyuncak değildi.
Oyuncak değil.
Hayır, oyun tam oyuncak diyemiyoruz çünkü bu e, voodoo oyuncaklarını e, şey bir kişi mesela bunu neden yapıyorlar?
Hı hı. Hı.
Mesela bir kişi var, tamam mı? Onun hayatında onun şey bir şeyi değiştirmek istiyorsun. Yani kara gücü gibi
Büyü diyebilir miyiz Türkiye'de buna? Büyü yapmak gibi bir şey sanırım.
diyebiliyorsun. Büyü yani evet, çünkü mesela e, bir kişinin hayatında eğer olumlu bir şey değiştirmek, bir de olumsuz yani bir şey ile kullanıyorlar.
Hı hı.
Mesela senin bir akraba var. Hem arkadaş olabilir, herhangi bir kişi olabilir.
Hı hı.
Ona e, mesela onun hayatında belki güzel bir şeyler oluyor, belki kötü bir şeyler oluyor. Ama sen onu değiştirmek istiyorsun. O zaman bu voodoo oyuncağı yapıyorlar. O seni, sana düşünecek. O oyuncağı sen yani.
Seni onu hayal ederek büyü mü yapıyorlar üstünde?
Evet, hayal ediyor bu oyuncağı sen diye hayal ediyor.
Anladım.
O zaman bu oyuncağı düşünüyorlar bir şey em, nasıl diyeceğim? Yani bunu sana temsil ediyor bu şey.
O bebek büyü yapılacak kişi oluyor.
Aynen. O zaman bu oyuncağı eğer kötü bir şey yapsak sana geliyor.
Hı hı.
Sen de onu hissedeceksin. Eğer iyi bir şey <laughs> yapsa sana hissedeceksin.
<chuckles> Çok ürkütücüymüş.
Öyle bir düşünce var. Ama tabii biz Müslüman olduğumuz için onu inanmıyoruz ama aynen inan onlar yani inandığı olanlar yani iyi yani çalışıyor diye yani istediklerini oluyor diye düşünüyorlar ama <laughs> ben hiç görmedim bu oyuncakları.
Bizde günah zaten büyü. Hı hı. Ben de onu soracaktım tam olarak. Hiç bulundun mu öyle bir ortamda veya gördün mü bu oyuncağı?
Yok, hiç görmedim. Aslında bu oyuncaklarını saklıyorlar yani kimse görmesin diye.
He.
Yani başkasının hayatına bir şey yapıyorsun da o görmesine yani zaten istemiyoruz.
Bir yerde satılmıyor yani. Büyü yapacak kişi kendi yapıyor ekipmanlarıyla.
Belki satılıyor ama yani mağazadan satılmıyor. Mesela yapan olan e, eğer sen istiyorsunsa tabii ki nerede bulabilir, bulacağını yani seçeceksin.
Hı hı.
Ama mesela mağazada satılan bir şey değil.
Anladım. Peki ne kullanılıyor biliyor musun? Hani bu oyuncağı, vudu oyuncağını yapmak için neler kullanılıyor?
Em, <clears throat> şey
Ben sanırım, eee, bir görselde görmüştüm, fotoğrafta görmüştüm.
hı hı,
Eee, tahta vardı, ip vardı ve, eee, yapılacak büyü, yani kime büyü yapılacaksa o kişinin herhangi bir şey varmış D N A'sına uygun.
hı hı.
Bir saç olabilir, bir tüy olabilir.
Evet, aynen.
Bu şeylerle yapılıyor sanırım.
Öyle şeylerle yapıyorlar da em, şeyle toprak ile de yapabiliyorlar diye.
Hımm, toprakla da yapıyorlar.
Aynen. Hı hı.
Çünkü içinde bir yol açmak lazım.
Gerçekten.
O içinde şeyler koyacaklar. Mesela o buğdayı içinde bir yer bırakıyorlar mesela yol. Eğer o kişi belki hasta hissetmek isterse oradan bir şeyler koyacaklar.
Hı hı.
Yani sen de hissedeceksin. Eğer güzelse de o buğdayı yani güzel davranacak, güzel bir şeyler söyleyecek onun üstünde.
Güzel, sevecek.
Yani düşünüyor ki sana o güzel şeylerini sana gelecek.
İğne batırıyorlar sanırım bir de. Onu gördüm, onu biliyor musun?
Hı hı. Onu sana şey kötü şeyler yapıyor. İğne acı, sen acı hissedeceksin.
Kötü için, kötü şeyler. Acı, can, anladım.
Ve sen nerede olduğu, dünyada nerede olduğunu fark etmez. Yani sana gelecek diye. Mesela sen o kişi batı olsa, sen de güney olsun yani bir şey fark etmez yani.
Anladım.
Ha.
Başka bir tane daha soru olduğunu görüyorum Bangladeş'le ilgili. Ee, burada da Sindur'un ne olduğunu soruyor seyircilerimiz. Sindur nedir Amar? Anlatar mısın bize?
Türkiye'de nasıl bir kadın evlendikten sonra parmağında yüzük takıyor?
Yüzük. Hı hı.
Ama Bangladeş'te şu an iki ayrı millet var. İki ayrı millet derken iki ayrı dine sahip insanlar var. Mesela Hindular ve Müslümanlar.
Hı hı.
Ve Müslümanlar sindura kullanmıyor.
Hı hı.
Tam Türkiye'deki gibi yüzük takıyor.
Evet.
Ama Hindu dine sahip olan insanlar ben ben bir evli kadınım onu göstermesi için sindura koyuyor.
Hı. Sembol olarak yani.
Sembol olarak, evet.
Anladım. Ee, peki sen bir şahit oldun mu bu işlem yapılırken? Düğün esnasında mı yapılıyor? Nasıl yapılıyor?
Evet, düğün esnasında yapılıyor.
Hı hı.
Ve a, eğer bir kadının üstünde sindura yoksa demek ki boşanmış ya da bekar.
Bekar. İki anlama geliyor zaten.
Evet.
Şimdi size Türkiye ile alakalı bir şey sormak istiyorum. Türkiye'ye geldiğinizde hani atasözleri vardır bizim ülkemizde de, sizin ülkelerinizde de vardır tabii ki de.
Hı.
Ee, bizim ülkemizde bir tane örnek olarak size söyleyeceğim. Anlamını soracağım size. Hani siz de bana biliyorsanız anlamını söylerseniz çok iyi olur.
Hı hı.
Ee, damlaya damlaya göl olur. Sizce bunun anlamı nedir?
Ladies first.
<laughs> İslam?
Wow. Em, bu atasözü sanki hiç duymadığım gibi
Sen bir atasözü.
Hiç duymuyorum.
geliyor. Evet. Yani Türkiye'de atasözler var ama atasözü yani gerçek anlam ve şey anlam olduğu için bazen biz çok anlamıyoruz çünkü e, bazen kültürlerden bir şeyler oluyor hem de eskilerden söylüyor ya.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte kültürleriniz çok bilmediğimiz için bazen anlayamıyoruz ama.
Evet, farklı, farklı kültürlerde olduğu için. Ama sen bilmiyorum diyorsun.
Ben tahmin edebilirim.
Tahmin et bakalım.
Düşündüm biraz. Damlaya damlaya göl olur.
Evet.
Şu an diyelim ki ben küçük kötü bir şey yapıyorum. Ve bunu hep devamlı yapsam Bir süre sonra büyük bir şeye dönecek.
Evet.
Öyle bir anlam veriyorum.
Ee, yaklaştın diyebiliriz. Kötü bir şey değil de bir para biriktirmek istediğinde, küçük şeyler attığında da etrafa onu bir noktadan sonra damlaya damlaya denildiği zaman hani bir noktadan sonra o çoğalabilir.
Ha evet.
Bunun anlamına geliyor.
Şey, kelebek etkisi gibi mi? Kelebek etkisi.
Evet, kelebek etkisi gibi de diyebiliriz.
Tamam, anladım.
Şimdi o zaman sizin ülkenizde var mı böyle çok bilindik bir atasözü diyebileceğimiz bir şey var mı? Amar sen söyle bakalım.
Ha. Ben önce Bengalce de söyleyeyim. Sonra onun Türkçe versiyonunu söyleyeceğim.
Olur, olur, olur.
Aa, Boyti dile şute çay, şute dile hayte çay. Ne demek?
Ne demek?
Yüz verdim astar istiyor.
<chuckles> Türkiye'de de var bunun aynısı, atasözünün.
Türkçe versiyonu. Evet. Evet.
Sizde var mı İslam?
Evet, bizde de var. Eee, <clears throat> bir atasözü var.
Hı hı.
Şöyle diyorlar, derler. Türkiye'de var mı diye bilmiyorum ama eee, yani dünyada ortamda bir şey derler. Eee, şey bunu iyi yapan kişinin ha- hakkında bir şey bahsediyor.
Hı hı.
Eee, mesela eğer bir insan var, yani anlamını bahsediyorum şu an.
Hı hı.
İ- Eğer insan var ya, mesela iyi bir şey yapan insan, mesela iyi iyilik yap, yapan düşünen bir insan ona em, şey zarar yapmaz mesela.
Evet, iyi insan. Zarar gel iyi iyi bir insana zarar gelmez mi? Bunun gibi bir şey mi?
Yok, gelmez değil ama sen ona kötü bir şey yapma diye.
He.
Çünkü bu kişi mesela o bir şey çalışıyor ama o şeyin en son hepimiz e, faydasına gelecek.
Göreceğiz.
Evet. Ama eğer o kişiyi kötü bir şey yapsan o zaman hepimiz de e, şey bir faydasını almayacağız diye.
Evet, almayacaksınız. O iyilik sana gelmeyecek bir nevi, bunu diyebiliriz.
Yani aynen öyle. Evet. Belki sana gelmeyecek ama senin çocukların yani sonradaki gelecek insanlar da em, faydasını görecekler.
Hı.
O zaman yani.
Hı hı.
Yani.
Güzelmiş anlamı.
<chuckles>
<chuckles> Türkiye'de gezdiğiniz bir yer var mı? Böyle tarihi bir yer olabilir, çok etkilendiğiniz.
Şu an ben Güneydoğu dışında çoğu yer gezdim Türkiye'nin.
Süper.
Aa, en etkilediğim yer şey diyebilirim. Pamukkale.
Pamukkale.
Pamukkale ve aa, Pamukkale diyebilirim.
Pamukkale diyebilirsin.
En doğal manzara o.
En doğal. Karadeniz'de peki?
Karadeniz'de Karadeniz'de Artvin'e gezdim. Aa, Trabzon'u da gezdim. Samsun'da gezdim. Kastamonu'da çobanlık yaptım.
<chuckles> Bir sürü.
Böyle. Evet.
Güzelmiş, güzel yerleri gezdin.
Evet. Eyvallah.
Peki, eee, oraya gittiğinde hani doğayla iç içesin.
Hı.
Ya bu metropole geldiğinde o havayla bu havayı karşılaştırdığında ne dersin?
Ne derim?
O, hani şey derler ya işte oksijene gittiğinde işte, e, başım ağrır. O şey oldu mu sende, etkili oldu mu?
Tabii ki oraya gidince detoks oluyorsun.
Evet.
Geri dönüyorsun tekrar.
Metropole karışıyorsun.
Evet.
<chuckles> Sen ne dersin İslam?
Peki ben Türkiye'de biraz gezdim ama mesela İstanbul'da bahsediyorum. Şey İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda bana çok etkileniyor. Çünkü şey mesela orada gittiğimde eskiden çok şeyler görüyorsun.
Etkileyici. Hı hı.
En şaşırdığım bir şey Musa Aleyhisselam'ın şeyisi, adı neydi?
Asa.
Az, az.
Evet, orada gördüm. Onu Türkiye'de olduğunu bilmiyordum.
Bilmiyorum.
Evet, gördüm, çok soru sordum işte. Yani bunu gerçekten mi diye sordum. <laughs> Evet diyor adam. Ya bunu inanmıyorum dedim. Adam gerçekten o. Yani sanki Türkiye'de eskiden her şey burada olduğunu gibi. <clears throat> Şeyde yani çok eskiden çok şeyler var burada. Mesela Mekke'den şeyler de Ottoman zamanında getirdiği eşyalar oradan çok görürsün.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şey, sahabalarının eşyaları da var.
Sahabeler. Evet.
Hatta Peygamberimizin bir elbisesi de gördüm orada.
Saçı. Evet.
<clears throat> Yani öyle şeyler görünce sen ki sen eskiden gibi yaşadığın gibi hissediyorsun.
O dönemlere gidiyorsun.
Aynen öyle. Yani çok güzel bir şey oluyor yani.
Çok etkilenmişsin. Anlatırken de <chuckles> sesinden aldım ben onu. Teşekkür ederim. Ee, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Programla alakalı kafanızda kalan bir şey var mı? Seyircilerimize. İlk senle başlayalım İslam. Son olarak ne demek istersin?
Tamam. Şey, em, Türkiye'de de bir şey ben soracağım.
Hı hı.
Peki neden çok soru sormak seviyorsunuz Türkiye'de? <laughs> Türklere?
Meraklıyız sanırım. Ülke olarak çok meraklıyızdır. Hani komşumuz bile hani bir yere gittiğinde nereye gidiyorsun diye sorar. Bizim ülke hani merak sürekli. Meraklı olduğumuz için sorarız. Mesela şu an bile bir sürü soru soruyorum sana. Hani aslında bu bir bakımdan güzel. Hani merak ettikçe bazı şeyleri öğrenirsin.
Aynen. Yani doğru da merak et, meraktan öğreniyor. Onu doğru ama mesela bazen yani ilk gördüğün kişi seni tanımıyor, <laughs> sen de onu tanımıyorsun. Hemen hemen nerelisin, kaç yaşındasın, kaç kardeşler var? Yani soru hep yani çok soru geliyor sanki hazır gibi sana <laughs> görecek.
Tanıdığı biriymiş gibi. Evet, evet.
Bazen arabada bile mesela metrobüslerden çok soru, bir gün sabah okula geliyorum <laughs> az kaldı geç geleceğim.
Ko- seni konuşmaya tuttu sanırım.
Bir e, teyze ile yani otobüs o geldi, ben kalktım çünkü biraz yaşlı e, şeyim verdim o otursun diye.
Hı. Gelin verdin.
Oh, oturduğu sorular başladı. Çok konuştu beni. <laughs>
No Turkish deseydin.
Hı hı.
<chuckles>
Çok soru sordu. Hem de Türkler de her zaman yabancı Müslüman gördüğünde <clears throat> yani sadece Türkiye'de değil ama genelde şey Müslüman em, şey Afrikalı olduğundan, yani sonradan Müslüman olduğunu düşünüyorlar mesela.
Hı hı. Hımm. Buraya, bu ülke Türkiye'ye geldiğinde o zaman Müslüman oldu diye düşünüyorum.
Yani eğer Türkiye'de değilse mesela o soruyorlar, senin ailen sonradan mı Müslüman oldu? Sen ne zaman, mesela benim işim isim çok şaşırıyorlar mesela.
Hımm, İslam.
Biri sordu ismin ne, İslam deyince bu isim kim verdi? Sen kendine mi aldın yani sonra Türkiye'de Müslüman olduğunda mı aldın? Yo, anne ailem verdi. Emin misin? Ailen de Müslüman mı diye <laughs> bir sorular soruyorlar.
Türkiye'ye yerleştikten sonra, eee, dinini değiştiren çok kişi olduğu için ismini de değiştiriyor. O yüzden bunu sormuş olabilirler. Çünkü bir sürü isim değiştiriyor. Genellikle sultanların ismini alıyorlar. İşte eşi veriyor veya işte arkadaşı veriyor veya sevgilisi veriyor. Hani bu yüzden sormuşlar, bu konuda merak ettikleri için diyebilirim ben. Ammar, sen ne demek istersin son olarak?
Ben aa, Türkiye son yıllarda bu dış politika konusunda biraz aa, çalışmaya çalışıyor.
Hı hı.
Ben şey, şey demek isterim. Aa, şu an mesela dünyanın çoğu başarılı ülkeler bu uluslararası konusunda çok ilerlemiş.
Hı hı. Hı hı.
Ve Türkiye'de de şey görüyorum. Devlet olarak değil de mesela bir millet olarak, mesela siz olarak, gençler olarak mesela uluslararası ya da başka ülkelerden buraya gelen insanlarla iyi bir iletişim yaparsanız mesela Türkiye için gel, iyi bir yatırım olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Zaten Erasmus var. Mesela öğrenci olarak geldiniz siz Türkiye'ye. Bununla hani bize katıldınız, arkadaşlarımızla tanıştınız, biz tanıştık şu an. Hani, e, bence bizim ülkemiz de bu konuda yapıyor bir şey. Hani öğrencilerle, işte yeni gelen buraya yerleşen insanlarla, dediğim gibi çok meraklı bir ülke olduğumuz için hani her şeyi zaten sora sora, işte tanışa tanışa bu şekilde öğreniyorsun.
Hı? Evet, evet. Evet. Bu kadar.
O yüzden teşekkür ederim konuk olduğunuz için programımıza.
Rica ederim.
Teşekkürler. Hayatın Renkleri programının sonuna geldik. Haftaya tekrardan görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.